Amatör Futbol T V'den selamlar. Bugün İFA Stadı'nda zorlu bir mücadele için buradayız. Evet Erdem, hangi maç için geldik buraya?
İFA İNKILAP maçı için buradayız. Playoff iddiasını sürdürmek isteyen İFA sahasında lider İnkılap'ı konuk edecek. Çok güzel geçeceğini düşündüğümüz bir maç. Bu arada taraftarlar da akın akın gelmeye başladılar. Tüm ayrıntıları Amatör Futbol T V'de izleyebilirsiniz. Takipte kalın.
Buraya.
Şu sol ayağını bir gösterir misin kameralara?
Burada abi, burada.
Evet, kardeşimin sol ayağı inanılmaz etkilidir.
Son.
Az...
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bezmenler kapıyı açar mı? <laughs> Selamünaleyküm. Başkanım, her başarılı erkeğin arkasında bir başarılı bir kadın var derler ve
Olur. Hedefin olduğu yerde ben olurum. Eğer hedef olmazsa ben başkanlığı bırakırım.
evet, kaleci bize doğru gelirken biz de sana geliyoruz. Hocam maç öncesi görüş alamıyoruz her zamanki gibi herhalde. O zaman biz de başarılar diliyoruz hocam.
Just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work.
Evet başkanım, İFA Spor'un bu seneki başkanısınız ve çok zorlu bir süreçte İFA Spor'a sahip çıktınız adeta ve başkanlık yapıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz zorlu doksan dakika öncesi?
Ya bizim için zor bir maç. Her iki takım için de çok zor. İNKILAP biliyorsunuz grubun lideri. Biz de playoff'lara belki de şampiyonluğa gitmek istiyoruz. Zor bir maç geçecek. İnşallah iyi olan kazanır. E, İFASPOR için zorlu bir süreç olduğu doğru ama İFASPOR yalnız bir takım değil. Büyük bir camia. O yüzden biz üzerimize düşeni yaptık ve buraya geldik. İnşallah da günün sonunda kazanan biz olacağız inşallah.
Başkanım, her başarılı erkeğin arkasında bir başarılı bir kadın var derler ve hanımınız da yanınızda.
Evet. Evet, eşim, eşimiz de tabii tabii tabii.
Müsaadeniz varsa eşinizden de bir görüş alabilir miyiz?
Merhabalar. İFA'ya başarılar diliyoruz, destekliyoruz. Yanındayız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Başkanım, zorlu bir grupta haftaya lider girdiniz. Zorlu da bir deplasman.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya İFA takımı zaten biliyorsunuz yani e, camiadır yani iyi takımdır. Her sene iyi takım kurar. Biz de bu sene bu hafta hep lider girdik ama zor maçlarımız var. Her takım zor, her maçlar zor. O gün iyi olan, o gün formda olan takım maçlar kazanılabiliyor. İnşallah sonu iyi olur. Hedefimiz şampiyonluk. Semtimize, Ümraniye'mize bir üçüncü takım kazandırmak hedefindeyiz. Bir mahalle kültürü, mahallemize olan bir kırk yıllık mahallemiz var. Ona inşallah bunu yaşatacağız inşallah. Hedefimiz o var.
Başkanım, duyduğumuz kadarıyla sizleri de biz de yakından tanıyoruz. Amatör camia da sizi iyi tanıyor. Takımınız için birçok fedakarlık yapıyorsunuz. Devre arasında da transferlerle bunu gösterdiniz. Yani yolun sonunda şampiyonluk olmazsa bir gerileme olacak mı yoksa üstüne gidecek misiniz?
Şöyle biz her zaman benim başkanlığım olduğum yerde hedef olur. Hedefin olduğu yerde ben olurum. Eğer hedef olmazsa ben başkanlığı bırakırım. Yani bir altyapılarımız var. otuz üç yüz elli yakın oyuncularımız var. Biz bunlara bir tesis kazandırdık inşallah yakın zamanda oraya geçecekler. Benim önümüzdeki sene olsa hedef olacak. İnşallah hedefim üçüncülük olacak.
Peki üçüncü lig olursa devamı gelir mi başkanım?
Tabii tabii ikincilik olacak inşallah.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Ben daha önce ikinci amatör oynarken ilk kurduğum zaman bu kulübü ben bölgesel amatör lig oynayacağım derken gülüyorlardı. <laughs> Şimdi şampiyonluk oynuyor. İnşallah ikincilik, üçüncülüklere girer.
Allah gönlünüze göre versin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun. Atam çok kısa.
Vaktini alalım. Ne düşünüyorsun? Sen bu hem camiaya e, hakimsin hem bu maçlara hakimsin. Çok zorlu bir maç.
Valla e, bu maçlar her zaman zorlu maçlar. Rakip de iyi takım. Bulunduğu e, durumdan dolayı zaten görürsünüz. Lider olarak geldiler ama bizim iç sahada çok şükür elli haftadır kaybetmiyoruz. Bugün de kaybetmeyi düşünmüyoruz. İnşallah hayırlısı. İyi bir futbol oynamaya çalışacağız. Taraftarımıza iyi bir futbol göstereceğiz inşallah. Artık gerisi takdir ilahi'nin artık.
Taraftar organizasyonu da vardı. E, bayağı bir yollarda da e, trafik var taraftardan dolayı.
Ya bizde genelde biliyorsun taraftar organizasyonu her zaman olur. Bugün de pazar, hava güzel. Herkes niyetli. Hem zaman geçirmek hem burada e, kulübünü destekme, desteklemek için diğer bölgelerden de gelecekler. Güzel bir atmosfer olacağına inanıyorum. Hedefimiz üçüncülük inşallah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sağ olun.
Kanka sağ olasın. Evet Aydın Hocam, lider olarak İFA deplasmanına geldiniz. Zorlu bir maç olacak.
Kesinlikle. Ee, önce öncelikle hayırlı Ramazanlar.
Ne düşünüyorsun?
Herkese hayırlı günler dileyelim. Ya şimdi evet, lider olarak geldik. İFA gerçekten iyi bir camia. Hem kültür anlamında iyi bir camia, hem e, sahada rakip olarak iyi bir camia, güçlü bir camia. Güzel bir maç olur inşallah. Biz lideriz. On, onlar da işte klasmanın içinde kalmak istiyor. İki takımın da hedefleri var. Bu hedef doğrultusunda inşallah temiz, güzel bir futbolla birlikte kazananı da tebrik ederek yolumuza devam edeceğiz. Hiçbir şey bitmeyecek bizim için. Onlar için de hiçbir şey bitmeyecek. Yine yolumuza devam edeceğiz. Ama zor bir maç. İki takım da istekli, arzulu. İnşallah e, hak eden kazansın.
Hocam devre arasında da birçok önemli ismi kadronuza kattınız ve güçlü figürler. E, bu insanları yönetmek, bu oyuncuları yönetmek sizin açınızdan zor oluyor mu?
Şöyle, çok karakterli bir kere. Oyuncu grubu, e, gelen oyuncu grubu da çok karakterli ama burada en büyük zorlandığımız şey bizim şu takım uyumu. Yani oyuncu ne kadar karakterli olursa olsun, ne kadar kaliteli olursa olsun takım uyumu çok önemli. Yani takımla yapılan çalışmalarda çok kısa süre aldılar. Ve bazı oyuncuların, çok değerli oyuncularımızı bir sakatlıktan dolayı da şey yaptık, yani kaybettik. Buna rağmen yarışmanın içindeler, yine e, zirvedeler sağ olsunlar. Bundan sonra çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Hem uyum sorunu atlatacağız, hem sakatlıklar yavaş yavaş döndü. Bundan sonra daha iyi olduğumuzu e, göstereceğiz ve inşallah bu sezonu şampiyon olarak tekrar kapatmak istiyoruz.
Siz geçen sezon İshaklı ile şampiyonluk yaşadınız hocam. Bu sene e, ikide iki hedefiyle yola çıktınız. E, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, geçen sene İshaklı'da çok şükür, Allah'a şükür olsun, orada bir şampiyonluk yaşadık. E, orada da çok karakterli oyuncu grubu vardı. E, burada da çok karakterli oyuncu grubu var. Çok birbirine benzeyen, aile yapısı olarak da birbirine benzeyen bir oyuncu grubu var. E, istekli ayrıca biz sadece yönlendirmeye çalışıyoruz. Sahada oyuncular e, yapıyor görevlerini. Onlar da inşallah e, bu yaptıkları çalışmanın emeğini karşına alıp inşallah güzel bir sezon kapatarak şampiyonluğu olmak istiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz hocam. Okay Kaptanım, çok zorlu bir maç. Playoff iddiasındasınız. Rakibiniz de lider, güçlü bir takım. Ne düşünüyorsun?
Yani evet, bugün çok güzel bir maç olacak. Ee, insan futbola dönüp tekrar bu maçları bazen oynamak istiyor. Güzel bir camia, İNKILAP camiası. Başkanları, yönetim kurulu hakikaten güzel insanlar. Dostane bir maç olur. Ama İFA Spor sahasında oynuyoruz biliyorsunuz her zamanki gibi. Kazanmaktan başka bir düşüncemiz yok. Hedefimiz, daha önce de söylemiştim, yukarıya var.
Bu maçta bizim için kırılım maçı gözüküyor. Allah'ın izniyle de kazanacağız.
Bu arada fit gözüküyorsun. Dönmeyi düşünüyor musun?
Teşekkür ederim.
Stoperlere bir göz daha.
Ee, <laughs> bir noktadan sonra takım antrenmanlar yapmaya başladım. Onun biraz etkisi oldu. Teknik heyet beni de eritiyor biraz yani, öyle söyleyeyim.
O zaman seneye beraber döneriz.
Bakalım beraber bir arada takılırız. Eyvallah.
Eyvallah. <laughs> Hocam zorlu bir doksan dakika. Ee, ne düşünüyorsunuz?
Ee, zor bir maç, zor bir hafta olacak bizim için. Alacağız inşallah. Liderliğimizi devam ettireceğiz. İNKILAP Spor olarak. Hedefimiz üçüncü lig. Hedeften şaşmak yok inşallah.
Siz de yıllardır İNKILAP Spor'a büyük hizmetler veriyorsunuz.
Gönül verdi.
Evet, gönül veriyorsunuz. Bu sene sonunuzu nasıl görüyorsunuz?
Sonu inşallah şampiyonluk. Şampiyon bir hocamız var. Tecrübeli bir ekibimiz var. Bu maçları da atlatıp sekiz hafta sonra kupayı kaldıracağız inşallah.
Başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İFA Spor tesisleri, oyuncuların odaları. Bakalım odada olan bir oyuncu. Aha, burada oyuncular var. Sakin.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bezmenler kapıyı açar mı? <laughs> Selamünaleyküm.
Oo Erdem abi hoş geldin.
Kardeşim rahatsız etmiyoruz değil mi?
Yok abi estağfurullah, ne rahatsızlığı.
Kardeşim ne düşünüyorsun? Zorlu doksan dakika öncesi.
Ya bir şey düşünmüyorum aslında. Düşünecek çok şey yok. Çünkü bir haftadır biz zaten bu maçı bekliyoruz. Yani hedefimiz yani üç puan direkt. Başka bir hedefimiz yok yani. Playoff için savaşacağız.
Ama sen de her hafta atıyorsun. Bu hafta da gol sözün var mı?
Allah yardım ediyor abi ya. <laughs> Bakalım inşallah. Gideceğiz yani, bulunacağız oralarda. İnşallah pozisyon gelir. Pozisyon gelirse de atarız diye düşünüyorum.
Arabam sen ne düşünüyorsun?
Kardeşime sor. Hep bana soruyorsun.
Sana da geleceğim, arkadaşıma da gideceğim.
<laughs> Abi ne düşünüyorum? İyi çalıştık, iyi hazırlandık. Yenmekten başka şeyimiz yok. Çıkıp en iyi şekilde mücadele edeceğiz. Allah'ın izniyle de yeneceğiz abi.
Evet, camianın çocuğu. Ufak bir ayrılık yaşadın.
Aynen abi. İnşallah böyle e, ikinci yere geri geldik işte. Bakalım. Sağ burada. Adamlar geldi. Biz de buradayız. Çıkacağız, alacağız abi maçı.
Alışık olduğum bir saha, sevdiğim bir saha.
E, tabii abi. Camia da gelecek şimdi. Taraftar falan. Güzel olacak abi. Güzel maç bizi bekliyor valla.
Biz de o yüzden geldik kardeşim.
Aynen abi. Hoş geldiniz siz de.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Hocam yüksek motivasyonlu hazırlandığınız bir maç. Ne düşünüyorsun?
Ya zorluk derecesi yüksek bir maça çıkacağız. Ee, bunun bilincindeyiz. İyi hazırlandık zaten. Ee, inanıyoruz, takıma güveniyoruz. Seyircimizle beraber buradan güzel bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum.
Başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet kaptanım, çok kısa bir maç öncesi görüş alabilir miyiz?
Maç öncesi evet, zorlu bir maç. Yani zorlu bir deplasman. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Ee, hedefimiz şampiyonluk. Buraya kazanmaya geldik. İnşallah üç puan alıp gideceğiz buradan.
Başarılar diliyoruz. Evet. Eyvallah, sağ olasın. Evet, kaleci bize doğru gelirken biz de sana geliyoruz. Ozan ne düşünüyorsun?
Abi hoş geldiniz.
Çok zorlu doksan dakika.
Abi ne düşünüyorum? İnşallah bu sahada yine mağlup olmayacağız. Gerekeni yapacağız. Bayağıdır da zaten iyi gidiyoruz. yedi sekiz hafta oldu. Değişiklikler oldu. Teknik ekip, oyuncular. İyiyiz şu anda. Hava, havamız güzel. Havamızı bozmak istemiyoruz.
Hava da çok güzel.
Hava da çok güzel abi.
Hayırlısı olsun kardeşim. Başarılar, eyvallah.
İnşallah sağ olasın. Eyvallah.
Sağ olasın Ozan. Evet Yunus hocam, maç öncesi ufak bir görüşlerini alalım senin.
Evet, zor.
Ekibe sonradan dahil oldun.
Evet.
Zor bir maç. Liderle oynuyoruz. Dersimizi iyi çalıştık. Bu hafta iyi geçirdik. Kendi sahamızdayız. Bugün kazanacağımızı düşünüyoruz. Başarılar dilerim rakibe de. Ama bugün şans, futbol şansı bizden yana olur inşallah.
Evet uçak. <laughs> Cenk nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız abi?
İyiyim, sağ olasın. Zorlu bir maç.
Evet, inşallah iyi oynayan kazansın. Güzel bir maç olacak. Atmosfer de güzel. İnşallah buradan kayıpsız atlatacağız. Liderliği sürdüreceğiz.
Başarılar diliyoruz kardeşim.
Çok sağ ol.
Teşekkürler. Evet Muhammed Çetin. <laughs> Gel kardeşim. Çok kısa senden de bir görüş alalım.
Abi güzel maç olacak. E, bir sezondur yani böyle maçları oynamak için emek veriyoruz. Onlar da aynı şekilde tabii. İnşallah iyi olan kazanır. Güzel bir maç olur. Sağ ol.
Başarılar diliyoruz kardeşim. Teşekkürler Muhammed. Evet Muhammed Dinç. Kardeşim öncelikle hayırlı olsun. İnkılap devre arasında geldin. Ne düşünüyorsun maç öncesi?
Maç öncesi e, zor bir maç. Zor deplasman. E, İ F A'yı geçen yıllardan da biliyoruz. Takip ettiğimiz takım. E, bizim için zor maç ama kazanırsak önemli bir puan avantajı elde edeceğiz. E, takımım için. Hayırlısını diyorum.
Başarılar diliyoruz kardeşim.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Teşekkürler. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi, hoş geldin.
Evet Şükrücan. Ne düşünüyorsun?
Abi bugün çok zor maçımız var. İnşallah kazanacağız. Rakibimiz de lider. Biz de playoff oynamak istiyoruz. İddialıyız. E, ikinci yarıda çok iyiyiz. Daha mağlubiyetimiz yok. E, daha sadece iki tane gol yedik. İnşallah bugün yeneceğiz içeride taraftarımızla. Galibiyeti alan taraf olacağız.
Başarılar diliyorum. Teşekkürler kardeşim.
Teşekkür ederim.
Evet Selim.
Abi.
Kariyerli bir oyuncusun.
Evet.
Profesyonel geçmişin var.
Evet.
Böyle maçlara alışıksın. Ne düşünüyorsun?
Evet. Hoş geldiniz abi. Elimizden geleni yapacağız. Allah'ın izniyle de kazanacağız. Playoff'a kalacağız abi.
Sen de hücuma çıkan bir sol beksin.
Evet.
Etkili de bir sol ayağın var. Ben seni çok eski tanıyorum.
Evet.
Var mı şöyle bir Busquets asistin ya da bir golün?
Evet abi. İnşallah abi. Vallahi elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu maçı kazanmak için bütün güç kuvvetimizi vereceğiz abi sahaya.
Başarılar diliyorum kardeşim.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler kardeşim. Ne yapıyorsun Bora kardeşim?
İyi, iyi abi, sağ ol.
Başarılar diyoruz önceden.
Sağ ol abi.
Ee, öncelikle maç öncesi başarılar dilerim. Ne düşünüyorsun?
Eyvallah abi. Ee, önemli bir maç. Bu maçları çokça kez yaşadık. İnşallah üç puan almak istiyoruz. Yani iyi de çalıştık. Hem rakibe göre vesaire. Ee, tabii kazanan olmak istiyoruz yani. Durum bu.
Başarılar diliyoruz kardeşim.
Sağ ol abi.
Sağ olasın. Hocam maç öncesi görüş alamıyoruz her zamanki gibi herhalde. O zaman biz de başarılar diliyoruz hocam. Evet kaptanım, sen iki işi aynı anda yaparsın. O teknik kapasiten var. Ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ya valla çok zor bir maç sonuç itibariyle. Ya zaten İNKILAP Spor Kulübü'nden geldim buraya. Benim için de ayrı bir e, boyutta bir maç olacak bu. Ama iyi olan kazansın. Biz çok hazırlandık. Yani iki haftadır e, zaten yaklaşık bir beş maçtır yenilmiyoruz. Bir ivme yakaladık.
Bizim hedefimiz var. Playoff ve üzerinde Allah'ın izniyle. Onlara da saygı duyuyorum. Korkunç bir saygım var onlara karşı. Ama profesyonel bakmak lazım. Ee, biz diri olarak bu sahada Allah'ın izniyle taraftarımızla birlikte elimizden geleni yapacağız. Ee, iyi olan kazansın ama gönül ister tabii ki de İFA Spor Kulübü daima kazanmak için her maça çıkar.
Başarılar kardeşim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ ol. Puan senle içeride ufak bir röportaj yaptık ama yine soruyorum. Gol sözün?
Abi yani söz demeyelim şimdi, ne olur ne olmaz. Sözümüzü yemiş oluruz bu sefer. Ama hedefim üst üste üçüncü golü atmak olacak yani. İki maçlar atıyorum Allah'a şükür. Bu hafta da inşallah yazacağım diye düşünüyorum.
Takımın yeni transferi. Golcü ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Ufak bir görüşlerini alalım maç öncesi.
Tabii. Abi vallahi ben de yeni geldim biliyorsun. Ee, üç haftadır buradayım. Ee, güzel bir oluşum var, güzel bir takımımız var. Ee, güzel de bir maç olacak. İNKILAP da zaten grubun lideri. Biz kazanmak istiyoruz. Ben de sonradan oyuna girip takıma katkı vermek istiyorum. İnşallah kazanan biz oluruz. Artı üç o hanemize yazdırıp playoff yolunda güzel bir e, galibiyetle sürecimizi devam ettirmek istiyoruz.
Ya ben seni daha Kayaşehir'den biliyorum.
Evet.
Fiziğin aynıydı. Ee, neredeyse sekiz sene geçti.
<laughs> Aynen.
Fizik hali. Nasıl koruyorsun bu formunu?
Ya ben normalde zaten antrenörlük yapıyorum. Ee, kendime de bakan birisiyim. otuz dört yaşındayım. Dediğin gibi yedi senedir de yedi sene önce de öyleydim. Şu anda da öyleyim. Çalışıyoruz abi, yapacak bir şey yok.
Buradan gençlere tavsiye?
Abi yetenek tabii ki olacak ama çalışarak bunu e, arttırmak lazım. Çalışmaya devam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Rica ederim.
Kardeşim geçmiş olsun Baver'im.
Teşekkürler, teşekkürler.
Sakatlığınla ilgili önce bilgi alalım.
Ya çapraz bağım koptu. İki ay önce ameliyat oldum. Biraz süreçte sıkıntılı geçti. Şu an daha iyi hissediyorum. Seneye bekliyorum. Bomba gibi döneceğim seneye inşallah.
Takımın da yanındasın bugün. Arkadaşlarının sen çok etkili bir oyuncuydun. Senin eksikliğini hissediyor mu sence takım?
Bence hissetmiyorlar ya. İyi gidiyor yani şu an takım. Benim yerimde oynayan oyuncular da en az benim kadar etkili. Ya sıkıntılı puanlar kaybettik ama bugün de yeneriz diye düşünüyorum. Zaten playoff'tu bizim niyetimiz yani en başından beri. Şampiyonluk tabii çok daha iyi olur ama playoff'a kalırsak da tadından yenmez. İnşallah kalacaklar. Ben de elimden geldiğince onlara destek olmak için buradayım.
Evet Yusuf Öcek. Gel kardeşim buraya. Şu sol ayağını bir gösterir misin kameralara?
Burada abi, burada. <laughs> Son.
Evet kardeşimin sol ayağı inanılmaz etkilidir. Az gollerini çekmedim. Kardeşim başarılar diliyoruz. Maç öncesi ne düşünüyorsun?
Teşekkürler abi. Valla zor bir zor bir maç olacak. Yani inşallah tabii kazanan taraf biz oluruz. Bakalım yani hayırlısı. Ama gerçekten zor bir maç olacak. Çünkü hem taraftar da et, yani full olacak diye düşünüyorum. Biz de iyi takımız. Yani İFASPOR da iyi takım. Mücadeleci bir maç olacak. Dediğim gibi inşallah kazanan taraf biz oluruz.
Sen geçen sene İFA forması giydin. İFA formasıyla da çok başarılı bir sezon geçirmiştin.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Bugün de onlara rakipsin.
Aynen. Yani güzel bir şey çünkü hem e, tanıdığım ge- geçmişte beraber geçen sene beraber oynadığım arkadaşlarım var. Güzel bir maç olacak abi.
Kaptanımla beraberiz.
Teşekkür ederim.
Kaptanım, sen bir Galata maçında sakatlanmıştın.
Evet, beşinci hafta talihsizlik yaşadık.
Ee, evet, o günden sonra yavaş yavaş toparlıyorsun. Ne düşünüyorsun bu maç öncesi?
Ha, valla ligimizin en zor deplasmanı bizim açımızdan. Ya bunun bilinciyle geldik zaten. Fa deplasmanı zordur yani. Geçen seneden de örnekleri var. Burası da güzel bir kulüp yani. Tabii ki hedefimiz galibiyet. Onların amacı da o. İyi olan kazanacak burada. İnşallah biz biz e, inkılaplı olduğumuz için lehimize dua ediyoruz yani.
<laughs> Başarılar diliyoruz kaptanım.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Evet Nazif, zorlu bir doksan dakika. Sen de sakatlığından dolayı forma giyemiyorsun. Ne düşünüyorsun?
Vallahi abi evet, güzel bir maç olacağını temenni ediyorum inşallah. İki takım da hedefleri belli. İFA da iyi bir kulüp. İyi bir çıkış yakaladılar. Bizim de konumumuz ortada, durumumuz ortada. Lideriz, liderliği devam ettirmek istiyoruz açıkçası burada. İşte şanslı sakatlıklarımız oldu. Biraz aksaklıklar yaşadık ama bizim takım kalitemiz bunları Allah'ın izniyle üstesinden gelecek kaliteye sahibiz. İnşallah bugün de üç puan alıp liderliği devam ettirmek istiyoruz abi. Sezon sonunda şampiyon olmak istiyoruz. Zaten o hedefle yola çıktık. Hedefimize de şu an emin adımlarla gidiyoruz. Kalan işte bir sekiz maçlık bir periyot var. İnşallah bunlardan da istediğimiz sonuçlar alıp sezon sonunda İnkılap Spor'u hak ettiği yere, hedefleri doğrultusunda getirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız işte. Biz de sakatlıktan inşallah bir önce dönmeye çalışıyoruz.
Başarılar diliyorum.
Allah'ın izniyle bu takım her şeyin üstesinden geleceğine ben inanıyorum kalpten.
Başarılar.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Evet Boğaç'ım, içeriye girmeden çok kısa bir maç öncesi görüş alalım.
Abi inşallah eee, zor bir maç olacak iki taraf için de. İki yukarı taraf bizim için şampiyonluğu ilgilendiren, aşağı tarafta playoff'u ilgilendiren iki tane iyi takımın maçı var. Eee, iyi olan kazansın. Allah sakatlık bela vermesin. İnşallah kazanan biz oluruz. Eyvallah abi.
Başarılar diliyoruz. İFA'nın minik neferleri. Evet kardeşim, bir maç skor tahmini alıyoruz.
Ee, üç bir biz yeneriz. iki bir İFASPOR alır. üç sıfır. iki sıfır alır İFA. üç sıfır. üç bir biz yeneriz.
Allah'ın izniyle iki sıfır kazanacağız.
iki sıfır. İFA Spor'umuz iki bir kazanacak. üç bir. üç iki. dört iki.
dört iki. Çok güzel tahminler var. Bakalım bu kardeşlerimden hangisinin tahmini tutacak. Maçtan sonra görüşürüz kardeşim. Bayderman, seni yolundan ettim kardeşim. Namaza gidiyordun herhalde.
Evet abi.
Allah kabul etsin.
Namaza gidiyorum.
Çok kısa vaktini alayım kardeşim.
Amin inşallah.
Ne düşünüyorsun?
Eyvallah abi. Abi zorlu bir maç bizim için. Zor bir deplasman. Ama inşallah galip geleceğimizi düşünüyorum.
Yani bu rakibimize de başarılar dilerim abi.
Sen de son haftalarda yükselen bir form grafiğin var. Gollerine de devam ediyorsun. Var mı bugün gol sözün?
Yani girersem inşallah sözüm olsun sana. Girersem sözüm. Tabii ikinci yarı falan girersem. Son dakikalar falan olursa belki zor olabilir ama biraz sürem olursa Allah'ın izniyle atacağımı düşünüyorum.
Senin uzaktan şutların çok meşhur Enes. Ben seni yıllardır tanıyorum. Ee, çok da etkili bir oyuncusun. Allah gönlüne göre versin kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah. Ufak bir görüş alalım maç öncesi.
Hoş geldin, nasılsın?
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İstanbul'a hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Benim için de uzun bir aradan sonra İstanbul macerası başladı. Biz de işte ikinci yarı geldik. Gayet güzel bir hava yakaladık. Takımımız da çok iyi. Bugün de güzel bir hava var. Güzel bir maç olacak. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah kanka, teşekkürler.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way. Uh,
Evet, bence çok zor bir maçtı. Çok çekişmeliydi. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir futbol izletti iki takım da bize.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Aynen abi, çekişmeli geçti valla. bir sıfır öne geçtiler. Çok yanlış bir gol yedik. Yani beklemiyorduk o golü de. Aslında bizim yeneceğimizi düşünüyorduk. Berabere bitti. Sağlık olsun. İnşallah playoff potasına gireriz. Yani gireceğiz de zaten. Onun çabasındayız. Yani önümüze bakacağız abi. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Senin de ayağına sağlık.
Bora, çok iyi mücadele.
Abi yani. Aynen.
Çok da güçlü bir rakip. İyi ayaklara sahipler.
Aynen öyle. Yani aynen hücum hattı da iyi olan bir rakiple oynadık. Zaten nitekim çok da gol atmışlar yani. E bize son haftalarda güzel bir formumuz vardı gol yememe açısından. beş haftadır gol yemiyorduk.
Bunu devam ettirmek istiyorduk ve tabii ki de galip gelmek istiyorduk kendi sahamızda. Ama bir puan bir puandır. Yenilmek, yani e, yenemiyorsak en azından yenilmemek iyidir. E, ilk beşi kovalıyoruz. Daha yedi maç falan var. yedi altı maç var. İnşallah bunları da en iyi şekilde değerlendirip ilk beşte bitirmek istiyoruz abi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başarılar size. Misafir takıma bırakayım.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, İFA camiası gerçekten çok değerli. Benim de çok önem verdiğim bir cami, çok sevdiğim bir cami. Daha önce Aydın Başkanımız, şu anki başkanımız çok değerli, çok değerli insanlarla ve e, birçok sporla ilgili gençlere çok büyük hizmetler ediyor. Gerçekten yani maç da çok güzel maç oldu. Dostluk kazandı bence de. Yani yani güzel maç oldu. Ben çok memnunum. Başkandan çok teşekkür ederim hizmetine.
Evet.
Şeyden gerçekten, gerçekten başkanım.
Ben teşekkür ederim. Var olun. Başkanımız değerli büyüğümüz, bizim için de çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dostluk kazandı. Güzel bir maç oldu.
Güzel maç oldu.
Umarım izleyenler de keyif almıştır.
Çok keyif.
Biz keyif aldık değil mi başkanım?
Biz de keyif aldık. Biz de keyif aldık.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkürler.
İki takıma da başarılar.
Çok teşekkür ederiz size de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Amatör hizmetiniz için.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Hocam çok çekişmeli maçtı. Maçtan önce görüştüğümüz gibi çok zor geçeceğini söylemiştiniz. Ne düşünüyorsunuz maç sonu?
Evet, dediğim gibi iki takımın da e, kaliteli takım iki takım da. İki takımın da iddiası var. İki takım da birbirine e, yani e, puan verme veya işte e, buradan e, mağlup ayrılmama, iki takım da birbirinden mağlup ayrılmamak için mücadele etti. Yani e, iki kaliteli takım, e, güzel bir maç oldu. Dostane bir maç oldu ama puan sahanın içindeki e, mücadele çok iyiydi. Dışarıdaki dostluk kazandı. <laughs> Puanları paylaştık.
Hocam siz bu liglerin tecrübeli antrenörü olarak size tekrardan soruyorum. E, Bu bir puanlar takımı şampiyon yapar değil mi?
Kesinlikle bazen o bir puanlar e, gerçekten sana büyük avantaj sağlar. Burada tabii ki üç puan için oynuyorsun ama bu bir, bir puanın değerini de bilmek lazım. Bizim kaybettiğimiz maçlarda birer puanı toplasaydık böyle bir bakıyorsun altı yedi puan fark atmış oluyorsun. Onun için bir puanlar çok önemli. Çünkü hem rakibe kap şey yapmıyorsun, vermiyorsun o puanı, hem e, kendin de aradaki mesafeyi tutuyorsun. Ondan dolayı burada bir puanlar çok önemli. Maçın hakkı da beraberlikti. İFA da hak etti e, puanı. E, kendilerine bundan sonraki süreçte başarılar diliyoruz. İnşallah herkes istediği şeyi alır. Sezon sonunda herkes mutlu bir şekilde sezonu kapatırız.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Apoan çok mücadele gücü yüksek bir maç oldu. Çok da iyi mücadele ettiniz açıkçası. Ee, ne düşünüyorsun doksan dakika sonrasında?
Abi normalde biz aslında maça çok da iyi başladık. Kaptanımızın sakatlığı bizi etkiledi biraz da. İlk yarıyı istediğimiz gibi geçiremedik ama ikinci yarı verdiğimiz mücadeleden bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Beraberliği de kırıldık aslında. Yani hakeme de çok fazla girmek istemiyorum. İzleyenler maçın son dakikasında doksan artı yedide olan pozisyonu görürlerse bize de hak verecekler. Yani hakkımız olan bir maçtı diye düşünüyorum. Playoff için devam edeceğiz. E, kaybettiğimiz bir şey yok. Rakiplerimiz de çünkü berabere kaldı. E, son haftaya kadar mücadelemizi sonuna kadar vereceğiz. İkinci yarıda daha mağlup olmadık. İnşallah sezon sonuna kadar da mağlup olmayı düşünmüyoruz. Teşekkür ederim.
Dokay, e, maçtan önce de konuştuk seninle. Çok zorlu maç geçecek, çekişmeli geçti.
Evet. Ya gerçekten de zorlu oldu. İnkılap ilk yarı gerçekten çok çok iyi oynadı. Bizim çocuklar biraz tutuktu. İkinci yarı takım biraz daha aksiyon olunca ciddi pozisyonlar bulduk. Aslında çok iyi de bir sekans yakaladık. ikiye üç atabilecek pozisyonlar geldi maalesef. Yani memnun değiliz ama kötünün iyisi yine de mağlup olmaktansa bu sahada çok şükür kaybetmiyoruz. Son beş senede bir tane mağlubiyetimiz var. Geçen ilk yarıda Beylerbeyi'ne o da bir sıfır.
Ee, zaten hedefimiz ilk beşti. Ee, aynı şekilde devam ediyoruz. Allah'ın izniyle bu takım ilk beşe kalacak. Playoff oynayacak. Orada inşallah başka bir hikaye konuşacağız yine. İnkılap camiasına da başarılar diliyorum. Güzel oyun oldu. Bu aksiyonda, bu günümüz Türkiye'sinde bugünkü yaşanan süreçte hiçbir olay olmaması en sevindirici olanı. İnşallah yolumuza devam ediyoruz hayırlısıyla. Seyircimizle, taraftarımızla, yönetimimizle, oyuncularımızla inşallah ilk beşe gireceğiz.
Başarılar diliyoruz kaptan.
Sağ ol kardeşim benim.
Teşekkürler.
Sonuna kadar güveniyoruz.
Başkanım eksik olmasın.
İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur.
Baş tacı.
Şimdi bir puanı getiren golü attın. Çok da zorlu bir maçtı.
Evet abi. Ee, biz ki mutlak kazanmak istiyorduk ki ona göre de oyunlar oynadık. Ee, bence sayılmayan golümüz penaltılar. Bariz üstün olan taraf bizdik. Hemen hemen yarım pozisyon verdik. Onda da gol yedik. Çok üzgünüz. Ee, ama burası İFA. Ee, biz e, istediğimiz, hedeflediğimiz playoff'u mutlaka e, bu taraftarlarla bizler yaşayacağız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Bölgesel Amatör Lig onuncu grupta bu haftaki en önemli maçlardan birini geride bıraktık. Evet Erdem, maçla ilgili kısa bir yorumunu alabilir miyiz senin?
Çok çekişmeli bir maç oldu. İki takıma da iki takımın oyuncularına tebrik etmek lazım. Hava da çok güzeldi. Taraftarlar çok iyiydi. İnkılap ilk yarı oyunu tutmayı başardı. İyi de güzel de bir gol attı Yunus Emre Ayaz. Soyunma odasına bir sıfır önde gittiler ama İFA ikinci yarıda inanılmaz etkili oldu taraftarın da desteğiyle. İnkılap karşılık vermekte geç kaldı açıkçası. Orta sahada biraz düşünce bir birlik skoru buldu. Daha sonra da İFA ikiyi bulabilirdi. Tabii kontra ataklardan İnkılap da pozisyon yakaladı. Gerçekten iki takımın da kalitesine yakışır bir maç oldu. Şahsen ben izleyici olarak çok memnun kaldım maçtan. İki takıma da kalan maçlarda başarılar diliyoruz. Çok çekişmeli geçen bir lig. Diğer rakipler de puan kaybetti. Bu grupta kimse kimseyi kolay kolay yenemez arkadaşlar. Bundan önce ben amatörlerle ilgili yorumlarımda hep aynı şeyi söylüyorum. E, ya e, çok üst segment bir oyuncu kalitesi yoksa e, maçlar kafa kafaya gider ya da iddiası kopan takımlar e, maçları e, biraz tabiri caizse salarsa maçlar kolay gider. Onun haricinde her maç çatapat geçecektir. E, kalan sekiz haftada heyecanla bu gruptaki üçüncü lige çıkacak takımı, hatta takımları e, merakla bekliyoruz. Tüm takımlara başarılar. Amatör Futbol T V'de kalmaya devam edin.